Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda konu olarak alacağımız A yüz birlerde satılan bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye seg marka olan S N F dört bin beş yüz Nofrost buzdolabı nasıl ve özellikleri hakkında yorumlar yapacağız. Tabi bunu şöyle söyleyeyim, üçüncü ayın beşinde yani Perşembe günü bunu şu anda bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den ürünün satışını sundular A yüz bir'de ve şu anda teslimatlarını yaptılar ve ilk videosu benim elime geldi. İlk paylaşan da ben olacağım. O yüzden videomuzu bir izleyin. Ondan sonra en son konumda da yorumlarını yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğümüz ürün seg S N F dört bin beş yüz A Plus buzdolabı. Yıllık elektrik tüketimi üç yüz altmış yedi kilovata geliyor. Alt dondurucu bölmesi üç yüz üç, üst kısmı doksan yedi, ses desibeli ise kırk ikiye geliyor. Seg. Vestel grubunun tabi bu üçüncü kalitesi ve kapı şu anda bölmesini görüyoruz açma için. Aslında boyut olarak baktığımız zaman bir yetmiş üç birazcık kısa gibi. Bunlar da aslında ideal ölçüler. Normalde yetmişe bir seksen beş aslında tam ideal bölmesi. Üst kısmında dondurucuda tabi iki direkt malzeme aparatı koymuşlar rahatça koyabilmeniz için. İç kısmına baktığımız zaman tabi buzluk yok. Aynen gördüğünüz gibi. Kapı uyarı, açık uyarı, ses ikaz yeri. No frost olduğu için direkt arka kısımda evaporatörden üfleme sistemli. Tabi bu kanalları kesinlikle koyacağınız malzemelerde hangi buzdolabı olursa olsun ağız kısımlarını kesinlikle kapamayın. Kapadığınız zaman bu sefer verimliliği düşebiliyor dolapların. Alt kısımlarını da evet açık bırakmışlar. Aslında kapalı olsaymış birazcık daha iyi olurmuş bunlar. İşte tabi burada dediğim gibi bazı eksiklikler mutlaka olabiliyor. Çünkü rakamın düşük olmasından dolayı kaynaklanıyor. Tabi işinizi görebilecek olarak baktığınız zaman ideal. Kapı yönleri bakın değişebilme alternatifi var bunda. İki yönlü olarak kapı kullanabiliyorsunuz yerinize göre. Nofrost hava temizleme teknolojisinin olduğu arka kısımdaki fan bölmesi. Ayar bölmesini şu anda görüyoruz. Bu arada içerisindeki aydınlatmaları L E D aydınlatma kullanmışlar. Hem sağ hem de sol duvarda var bu arada. Nem kontrol özelliklerinin bulunduğu bölge.
Biraz önce dediğim gibi iki aydınlatma özelliği var bunda. Burada et, balık, tavuk, yani sıfır kahvaltı bölme derecesi gibi öyle düşünün arkadaşlar. Bunda da o şekilde ferray sistemli yapılmış. En alt kısımdaki yalnız sebzeliklerini ikiye bölmeleri aslında birazcık şey olmuş. Aslında keşke ikiye bölmeselerdi. Burada birazcık daha alan aslında genişleme olurdu. Tabii buradaki düşünce de yani kişinin üretimdeki fabrikanın düşüncesi. Bu bölmede nem kontrol özelliği var arkadaşlar. Koyduğunuz ürünlere göre burada nem kontrolünü sağlama imkanı yapabiliyor. Yani iç olarak zaten rahatça yeterli. Şu anda işte alarm devreye geçti. Bu arada bu dolapta iki kapağı aynı anda kapatmadığınız sürece hem üst hem alt kesinlikle devreden çıkmıyor. Onu özellikle kontrol ettim ben. Arçelik'lerde çünkü o birazcık daha farklı. Tekini kapattığınız zaman direkt devre dışı bırakabiliyor. Ama ikisini de kapatmanız gerekiyor bunda. Hem üstü hem altı. Ya kullanım olarak çok çok aslında ideal. Yani bir yetmiş üç boy olmasına rağmen şu anda baktığımız zaman iki tane raf var. Bir kahvaltılık bölmesi ve bir de sebzelik var. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu izledik. Ee, baktığımız zaman ürün olarak gayet ideal. Standart zaten yetmiş santimlik, bir yetmiş üç boy. Derinlik olarak baktığımız zaman da yetmiş iki santimlik bir nofrost bir buzdolabı. Aslında rakam olarak baktığımız zaman bin dokuz yüz doksan dokuz T L gibi rakamlarda gerçekten artık hep genelde ya altmış santimlik küçük olan buzdolapları oluyor. Şimdi bunda tabii genel olarak baktığımız zaman seg bir grubu Vestel grubuna ait. Vestel'in aslında üçüncü kalite ürünü, yani Arçelik'in Altus gibi ürüne geliyor. Genelde tabii kullanım olarak baktığımız zaman bunlarda hem garanti kısıtlamaları oluyor, malzeme kısıtlamaları oluyor. Rakam zaten aslında ondan dolayı düşük oluyor. Yani kişiler zannediyor ki ya o ürün düşük. Aslında o ürünün ederi de o aslında. Yani o bin dokuz yüz doksan dokuz T L satıldığı zaman mutlaka içerisinde eksiltilenler var arkadaşlar. Şimdi aynı ürünün aynı boyda aynı ölçülerde bir Arçelik'te baktığımız zaman bu ürün zaten iki bin altı yüz doksan dokuz ya da iki bin sekiz yüz gibi rakamlara geliyor. Ha, işinizi görür mü? Görür. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü bu genelde bu seg markanın alan kişiler ya yazlıklarda alıyor ya bekarlar oluyor. Geçici bir dönem için kullanmak için genelde alıyorlar işin açıkçası. Şimdi burada seg S N F dört bin beş yüz buzdolabının özellikle sebze bölmesinde nem kontrol özelliği var. Zaten videolarımızda da en alt kısımda ben o parçayı zaten çekerek direkt gösterdim. Çoklu soğutma özelliği var. Multi-cooling dediği aslında her bölmenin kendine özel olarak evaporatörden direkt atılmış olan bir özelliği var.
Kapı yönlerinde değişebilir özelliğinin olması, hareket sağlayan alt tekerlerle rahatça çıkar, yani ön kısma doğru çekip rahatça temizleme gibi alternatif özelliği var. Zaten ürün nofrost bir ürün. Çünkü genelde bin dokuz yüz, bin sekiz yüz gibi rakamlarda genelde statik buzdolapları satıyorlar. Ama şu anda bu ürün rakamına göre nofrost olması gerçekten burada bir artı avantaj olarak geliyor. Litre olarak baktığımız zaman bu ürün dört yüz elli litreye geliyor arkadaşlar. dört yüz elli litre için bu ürün çok ideal. Garanti olarak verilen iki yıl garanti veriyorlar. Ve ölçülerini tekrardan yine vereyim. Boy olarak bir yetmiş üçe geliyor. En olarak yetmiş santime geliyor. Derinlik olarak da yetmiş ikiye geliyor. Enerji sınıfına baktığımız zaman ise A plus enerji tüketimine sahip arkadaşlar. Üretim yeri ise Türkiye'de üretiliyor. Çünkü Vestel A Ş'ye ait olan bir ürün. Evet arkadaşlar, rakam olarak bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye satılan bir nofrost ürün. Tabi bu dediğim gibi, e, üçüncü ayın beşinde direkt A yüz bir grupları bunları uygun rakamlardan satışa sundu. Tabi bunların şu anda bize, e, dokuz kiloları çamaşır makinesi ve artı dört programlı bulaşık makinesinde videoları da geldi. Ve bunları da yakın bir zamanda sizlerle paylaşacağım. Ve siz de göreceksiniz. Gerçekten hani rakamına göre acaba bu para eder mi, etmez mi? Veya bu ürünün yerine alternatif ne alınabilir gibi bunları da videolarını en kısa zamanda yapacağım. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.